Merhaba.
Göster oraya. O neden ondan bahset.
Bu salatalık gününde.
Tamam. Ne bu?
Bu da portakal gününde. Bunu evde yapmıştım.
O ne olduğunu anlatsana bize. Nedir ki o?
Bu Galatasaray resmi.
Hayır.
Bu da Sanatkarlar gününde.
Ama kimin bu? Kimin resmi? O kimin resmi?
Savaşçının resmi.
Savaşçı kim ama?
Savaşçı bir Atatürk.
Evet.
Atatürk. Ama Atatürk'e pek benzemiyor. Bunu sulu boya. Bunda da sulu boyayla elma boyamıştık. Bunu da İngilizce öğretmenle yapmıştık. Ev.
İngilizce biliyor musun?
Hı hı.
Nedir?
Horse.
Ah.
Bunu da kalp sarmıştık. Havuz sayıp yapıştırmıştık. Bunu da okulda yapmıştım.
Bu nedir ki?
Böyle olur mu?
Tamam olur. Ne oluyor o resimde?
Burada kırmızı bulut.
Hı hı.
Burada kalpler. Burada göz oyuncusu, burada göz oyuncusu, burada Icardi. Burada tıkmış. Da bunu da okulda yapmıştım.
Bu ne?
Hayır, uzay gezegenler.
Hı hı.
Gezegenlerin şarkısını da biliyor. Bunun kulağı nereye gitti?
Bu bir kulaklı panda.
Ne?
Bu da bir kulaklı panda.
Burada panda. Burada kağıttan yaptığımız törpülüklü dünyadır.
Teşekkür ederim. Ha, evet, dünyayı kirletmemiz mi gerekiyor yani?
<laughs> Aha.
Onları gösterme, onlar değil. Sen yaptıklarını hadi.
<laughs> Burada da böyle yapmıştık. Güçlü elimi bastırmıştık.
Hı.
Burada da yine güçlü elimi bastırmıştık. Ay. Burada da fasulye deneyi yaptık. Sulu boyayla fasulye yapmıştık. Burada da yiyen tikan yapmıştık. Yiyen neydi ya?
Onun elleri kaktüs mü abi?
Evet.
Ellerini nasıl tutuyor? Göster bakayım.
Şöyle tutuyor.
Ellerini öyle mi tutuyor?
Hı hı.
Arkadaşınınki nasıl tutuyor? Nasıl elleri?
Böyle. Alya'nınki böyleydi.
Evet. Hı.
Baba en son bay bay diyeceğim, tamam mı? Burada da yaprak yapmıştık. Burada da yesim yapmıştık. Sonra burada at boyamıştık. Yine at boyamıştık. Burada da uçak yapmıştık. Burada da çanta yapmıştık. Ay. Burada da maya yapmaya
Evet, sen devam et.
Maya yapmaya çalışmıştık. Dur, en güzelini göstermiyor. En güzelini gösterdim. Burada da yanardağ deneyi yapmıştık. Evet, şimdi bardaktaydı. Ya, bardaktaydı su. Bu suyu sarı su koymuştuk, kırmızı su koymuştuk. En son beyaz su koymuştuk. Sonra kırmızı su koymuştuk. Sonra tabağın üstüne koymuştuk bardağı. Sonra şimdi tabağın üstüne koymuştuk. Sonra patladı. Birazcık ses de çıktı çok az. Burada da birbirine desteği boyamıştık. Böyle geleyim bari.
O nedir?
Burada da sapka ile geçmiştik. Yeşilay haftası diye. Burada da aslan boyamıştık. Burada da bunu da evde yapmıştık abimle. Bay bay. Yeşilay haftası bay bay.